Para da lazım, pul da. Kitaba ön söz yerine son sözle başlamak istiyorum. Yazar okurlarına iletmek istediklerini samimi bir dille ifade etmiş. Koleksiyonunda bulunan nadir paraların kimseye fayda sağlamadığı için üzüldüğünü belirtiyor. Bu kitabın okurlar için keyifli bir müze gezisine dönüşmesi onu mutlu etmiş. Akılda kalıcı olması için kitabını hayatından örnekler ve anekdotlarla zenginleştirmiş. Herkese cesaret verebilmek adına serbest ve samimi bir üslup kullanmış. Kapakta 1930 yılına ait 1000 Türk lirasını görüyorsunuz. Tunç Buyurgan koleksiyonu, İstanbul 2007. Kitapta neler bulacağız? Denemeler, erörlü yani hatalı basımlar, sahteler, para biletler ve paramsılar. Yazar koleksiyonunu kitaba dönüştürme fikrini mükemmelliyetçilikten dolayı sürekli ertelemiş. Sonunda 30 yılı aşkın süredir biriktirdiği paraları 30 günden kısa bir sürede kitap haline getirmişler. Kitabın ismi de kendi tabiriyle 30 günde 30 defa değişmiş. Sonunda konuyu kapsayan ve ikincil anlamlar veren Aykırı Paralar ismine karar verilmiş. Bu koleksiyonuna koyduğu ilk para babaannesinden almış. Babaannesi ta ne zamandan kalma diye söylermiş. Sultan Abdülaziz Han devrine ait bakır 20 para. 1 bölü 2 kuruş çok nadir bir para. 150 adet basıldığı söyleniyor. O dönemde darphaneden emekli olmuş bir ustadan alınmış. Bu da bir 10 para. 1940 yılında tedavüle giren kalıbın 1936 yılında yapılmış denemesi. Burada araştırmacı Bülent Coşkun'un ilginç buluş hikayesi anlatılıyor. Bakırcılar Çarşısı'nda dolaşırken esnafın biri "Gel bak bir tencere para geldi" diye kendisini çağırmış. O da benzerleri bende var diyerek pek ilgilenmemiş ama yine de birkaç tane alayım demiş. Sonra araştırınca paranın çok nadir olduğunu anlamış. 3 gün sonra esnafa gidip geri kalanları almak istediğinde esnaf vitrindeki şamdanı göstermiş. Paraları alan olmayınca hepsini eritip şamdan yaptım demiş. Bugün tanesi 100.000 TL'ye ulaşan 1936 tarihli bu nadir paralardan yapılan şamdanı 20 TL'ye hatıra olarak alıp saklamış.
Yine burada da ilginç bir anekdot var. Bir müzayedenin birinde bir pul çıkıyor. Dünyada iki tane varmış. Adamın biri ısrarla elini kaldırıp almaya çalışıyormuş. Sonunda diğerleri pes ediyor ve pul onda kalıyor. Pul teslim edilirken organizatörlere teyit için bundan iki tane var dünyada değil mi diye soruyor. Onlar da evet deyince pulu eline alıp ortadan önce ikiye sonra dörde bölüp yırtıyor. Sonra oradaki insanlar, eksperler, çevredekiler herkes şaşkın. Beyefendi bunu neden yaptınız? Bu çok çok nadirdi deyince adam soğukkanlı bir şekilde elini gömlek cebine atıyor. Pulun aynısından bir tane daha çıkarıyor. Evet doğru diyor. Pul çok nadirdi ama artık unik yani tek diyor. Burada dönemin önemli olaylarıyla ilgili paraları görüyorsunuz. Yunus Emre Hatıra Parası, 75. yılı özel basım, Hicretin 15. Yüzyılı özel basımı, Peygamber Efendimizin mührü 1982 yılı basımı. Bu da 705. yılında Mevlana'nın Vuslat yıl dönümü anısına basılmış. 1986 Meksika Dünya Şampiyonası baskısı, 1990 İtalya Dünya Futbol Şampiyonası ve 1985 Turgut Reis'in 500. doğum yılı parası. 1958 yılına kadar paralar yurt dışından sipariş ediliyordu baskısı. Şu anda ise Merkez Bankası banknot matbaasında basılıyor. O dönemin paralarından örnekler görüyorsunuz. Burada da paraların fon baskısı ve motif denemeleri yer alıyor. Tedavüle sürülmeyen paralara örnekler. Bu 500 Türk Lirası Maarif Matbaası tarafından yapılmış ancak beğenilmediğinden tedavüle sürülmemiş. Burada da paraya ait çeşitli vinyetler var. Taslak ve provalar, 10 lirada kullanılan şadırvan çalışması, 50 liralarda kullanılan keçiler, American Bank Company tarafından hazırlanmış deneme çizimler ve 100 liralarda kullanılan Rumeli Hisarı çalışması. Burada da emisyonlarda kullanılan portre çalışmaları ve denemelerin kabulü. İlk çizimlerini yapan Ali Sami Bey, Londra'ya gidip denemelerde baskıya nezaret eden heyetin başkanı. Gördüğünüz gibi örneklerin arkasını imzalayarak baskı onayını da o vermiş. Latin harfleriyle yapılan 1000 lira emisyonu, erörlü yani hatalı kağıt paralar. Şimdi sayfaları çevirerek ilerleyelim.
100 bin lira, 1 milyon, 20 milyon, günlük hayatımızda önemli bir yeri olan 1 milyoncuların çoğalmasına fikir veren ve en hatırladığımız paramız. Tabi parayla ilgili herkesin farklı farklı hatıraları, hikayeleri vardır. Mesela bu 10 bin liranın bana bayram harçlığı olarak verildiğini hatırlıyorum. İrebi halam vermişti, dayımın karısı. Hemen onların eve yakın bakkala gidip kol saati almıştım. Plastik ucuz bir saat. Sonra gelip orada koluma takıp onlara göstermiştim. Bana saati sormuşlardı. Böyle bir tatlı hatıram var. Bunlar da olması gereken geometrik şekilde olmayan PTT jetonları. Bunlar ise meşhur delikli kuruşlar. 1948 yılına ait bir kuruş. Bunlar da 10 paralar. 1940'lı yıllara ait. Bu 10 liraları eskiden kağıdın altına koyar, kurşun kalemle üstünden karalayınca paranın kopyası çıkardı. Okulda defterlere böyle şeyler yapılırdı. Ve sahte kağıt paralar. Amma da sahte para üretilmiş. Bunlar da sahte madeni paralar. 1986 yılında bir posta memuru ankesörlü telefonun jeton hazinesini boşalttığında bu sahte jetonları bulmuş. Burada da aynı büyüklükteki malzemeler eğlenerek jeton haline getirilmiş. Ankesörlü telefonun içine atıp tekrar çekebilmek için üzerlerine ip takılmış jetonlar. Bu son örnek patent alınsa bence tasarım harikası olurdu diyor yazar. Çünkü bir jetonu delmek zordur ama kesmek kolaydır. İpin takılıp kendini kurtarması basit ve zekice. Bu tasarımı yapan beynin daha ahlaklı olup faydalı tasarımlar yapabilecekken bunu yapmasına üzülmüyor değil insan. Bunlar da vapur paraları, özel şirketler tarafından işletilen toplu taşıma araçlarında kullanılmış. Ve ilginç bir bölüm, paramsılar. Paramsı kelimesi İngilizce'deki money like kelimesinin Türkçe karşılığı. Aslında paraya benzer ama para değil. Yani paranın arzu nesnesi ve dikkat çekiciliği olması onun kendi alanı dışında da kullanımını ortaya çıkarmış.
Mesela film ve tiyatrolarda kullanılmış. Ulusal televizyon, para babası. Burada da millete selam, zamlara devam yazıyor. Cüneyt Arkın. Burada da şarkıları dillerden düşmeyecek, ihtişamı gözler kamaştıracak diye reklam sloganı yer alıyor. Politik propaganda paraları, indirim, hediye, promosyon ve reklam paraları. Ve son bölüme geldik. Burada da yazarın tavsiyeleri var. Yazar koleksiyon tutkunlarına her şeyi toplamalarını, hatta sıradan nesnelerin bile bir araya gelince ilginç koleksiyonlar oluşturabileceğini söylüyor. Koleksiyonlarını listelemeyi, korumayı, paylaşmayı ve onlarla ilgili bir eser ortaya koymayı tavsiye ediyor. Tunç Bey'e bu keyifli ve öğretici yolculuk için teşekkür ediyor ve kitabı burada noktalıyorum.